Orada savaş var.
Oo, burada çok kişi var. Yattı adam. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Sanhok'tayız arkadaşlar.
Let's fight together.
Güzel bir maç olur inşallah kankam. Rank maçındayız. Şimdiden iyi seyirler dilerim.
Let's go!
Kanala abone olup bütün bildirimleri açmayı unutma arkadaşlar. Ve beğenip yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar.
Bu MC işareti ne?
Şimdiden çok teşekkür ederim.
Let's go!
İyi seyirler. Kamp Alpa'ya atlıyorum direktmen. Kamp Alpa'ya deyip de şeye atlamam peki.
<laughs>
Yanlış atladım ya, sorry.
Olur olur yeriz. <laughs> Tuncay değil.
<laughs>
Olur olur. Yeriz yeriz.
Kimse gelmiyor herhalde oraya ya.
Galiba kimse yok gibi ama.
Aslında bu bot Kemal deyip Victor'luk yapacak orada. Herkes bir odada pusacak.
<laughs>
Beraber.
Yok.
Onun videosunu yapalım ya Moruk Bey.
Dehşet olur aynı.
Bu çok beğeni alıyor.
Vallahi
Watch out!
Buraya iniyorlar.
erken şey yapalım.
Marked a location.
Erken girelim bir gün.
Herkes aynı odaya girecek.
Aynen. Kahkaha atarız o gün var ya. Güle güle güleriz.
Vallahi.
Bootcamp'e falan da pusabiliriz.
Her yere deneriz.
Gruba atmış. Adamlar çıldırıyor gülmekten ya.
Aynen aynen, izledim videoyu. <laughs> Çok iyi ya.
Ama öyle bir şey olursa tümünü açmayalım lütfen.
Yok tabii ki de canım.
Sıkıntı.
Tümünü duymayacağım. Sadece videoyu çekeceğim.
<laughs> Çok sıkıntı oluyor tümü.
Tümüyle uğraşamam. Anca küfür ediyor terbiyesiz.
DP ile Tokilere pusalım mesela DP ile.
Oradaki adamlar zaten tümünü değil hiçbir şey açmamıştı. Gülüyorlardı kahkaha kahkaha.
<laughs>
Discord'dan konuşuyorlar.
Kafama bir kırmızı şey düşsün bakayım, bir red zone.
Sinir oldum ya.
Gönder baba.
YouTube'a içerik çıktı. PUBG Mobile kafamıza bomba attı zaten.
Başlığı aynen. Allahu Ekber.
Aha bak.
<laughs>
PUBG bizi duydu.
Hakikaten at.
Teşekkürler kardeşim. Bir daha atma, ölürüm ama. Bir daha atacak gibi.
Tamam gitti.
Şimdi sana bot gelir. <laughs>
<laughs>
Aynen baygına bot gelir.
Kit lazım. <laughs> Kit varsa.
Ben verebilirim.
Bırak.
Teşekkürler. O içecek.
Bunlar da lazım.
Tamam.
Let's go.
Adam görürse işaret atmanız yeter.
Teksin öyle.
Aynen.
Oraya doğru gitti Ali abi. Kit basıyordu en sonu.
Orada savaş vardı.
Oo, burada çok kişi var.
Belli belli. Burası dolu.
Adam şeyde. Fabrikada. Tuncay bunu alırsın aslında.
Alırım, al dersen alırım.
Gelin. Sizi bekliyorum ben. Siz sudan çıkarsanız oynayacağım.
Atış emri var değil mi?
Yaklaş.
Elinize sağlık.
Arkaya da bak dikkat edin.
Arkada bir tane adam var bak.
Yön.
Onda AVM var bak arkadaki. Attı kendini o denize. Tamam.
Yok, atmadı o.
Atmadı mı? Tamam orası sende.
Yok.
Biz morukla öne oynuyoruz.
Galiba.
Tamam.
Leşim geldi.
Çektim ben de şimdi. Burada vardı Moruk Bey. Fabrikada. Evet.
Oo görmüştüm.
Burada bak burada. Tam orada.
Helal.
Elinize sağlık. Kimmiş o? N'ye?
Bilerekten ayağına vur.
Bak şurada biri var.
Marked a location.
Gerçek adam. Bot.
Bu bottu vurdum.
Taktik nasıl Ali abi?
Çok iyi. Elinize sağlık.
Ayağına doğru vuruyorum bilerek. Sen de tarayınca bitiyor.
Başarılı. Sen çok iyisin. Bootcamp'e girdik. Güzel.
Geliştirdim kendimi bayağı ya.
Yaparsın ya. Yaparız yani. Biz ne yapamayacağız? Yeter ki yakın oynayalım.
Hı? Ne eksiğimiz var?
Aa.
Şu an 31 tane mermim var. Başka da yok.
Tuncay'a mermi verin biraz varsa 7.62.
AK mermisi.
Veririm gel.
O adamı lootlayalım. Birisi benle gelsin.
Size bak.
Hala
Burada adamlar yani.
Marked a location.
Ta tepede.
Tepeyi almışlar.
evet gördüm ben.
Marked a location.
Sait aynen.
Benle beraber sıkarsanız ben alabilirim.
Yüz yönü de var. Yüz yönü.
Şurada bak adam.
Yüzüğünü daha yakın.
Öldü mü o?
Bayıldı sade.
Tamam.
O kaya
Marked a
Öbür adam oynuyor.
dolu.
location.
Yüze dönebiliriz şimdi. Yattı adam.
Bunun adam var, bayıldı bu.
Öyle.
Evet, aynen.
Karşı var. Dikkat edin.
Gördüm.
Orada sağ aşağıda gördünüz onu. Elinize sağlık.
Evet, orası.
İyi sisledin burayı.
Evet.
Karşı takım kaldı herhalde.
Aynen.
Sağdakiler.
Sis var ama şurada.
Marked a location.
Onu gördün mü?
Onu ölmeden önce attılar. Sağa bakın abi.
He, iyi iyi.
Sağ tepeye bakın. Adam tepede kayadaydı.
En son o taşın oraya doğru kaçmıştı. Ali abi ben ayağına sıkıyorum gene.
Görürsen aynen.
Tamam. Çünkü son kişi kalmış. Leşini hazır senin şimdi.
Aynen bayağı bayağı hem de hiç adam göremedik.
Fazla çatışamadık. Ses var sağda. Burada şurada.
Marked a location.
Görüşüm yok benim.
Yok.
Okey.
Watch out!
Burada burada.
Şurada.
Geliyorum. Lan çaldırdım. Ha.
Karşı kayadalar.
Marked a location.
Tam olarak konum. Tamam, orası bana kapalı. Oynayalım oraya doğru.
Biraz vurdum, bilerek sıkmıyorum. Şu an öldürebilirim aslında.
Tamam. Okey. Tamam, bayit bitirme.
Baydım.
Finishleme. O kaldırsın.
Tamam.
Zarar verin bu şekilde aynen.
Rushlama ihtimali.
Birisi benimle gelsin.
Geliyorum ben.
Bana konum atarsanız. Bu ne yapıyor burada?
O taşın
Kayada.
Marked a location.
oradaydı aynı.
Orada iki kişi.
Bu yatmış size bakıyor.
Aynen. Molotof atıyorum o tarafa.
Yılancı.
Yılancı, yılancı.
Çok molotof atmayın, Ali abi alsın.
Tamam, adamları göremiyorum şu an.
Yer değiştirmişler.
Şurada mı var acaba? Şuradalar mıydı?
Yok, orada değildi ya.
Ben görsem de şu an sıkmayacağım.
Aynen zaten iki kişi kaldığı için.
Silahı bırakıp gezdim.
Gelsene benimle.
Geliyorum.
Bomba geldi sanki oraya.
Ha, buradalar.
Ve
Tamam.
Yatın lan aşağıya.
Helal.
İkisi de orada.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı alırız.
Evet.
Ve hızlandırmadan izleyenlere de helal olsun buradan.
güzel fightlar dönüyor ha.
Bize destek olmuş oldular.
YouTube'a selam. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.